Wolf Team, kurtların arenasında yazılan efsane. Bazı oyunlar unutulur, bazıları ise efsane olur. Wolf Team, işte tam da bu efsanelerden biriydi. Sadece bir F P S oyunu değildi. Strateji, refleks ve içgüdülerin bir araya geldiği bir savaş meydanıydı. İnsan ile kurt arasındaki savaş, oyuncuların kararlarıyla şekilleniyordu. Kimi mermilerine güvenir, kimi ise içindeki vahşi gücü serbest bırakırdı. Eğer Wolf Team'i oynadıysan, zaferin heyecanını, son saniyede yapılan muhteşem bir dönüşü, dostlarınla kurduğun o sağlam taktiği unutamazsın. Ve bir kez arenaya adım attıysan, bu savaşın bir parçası olmaktan asla vazgeçemezsin. İki taraf, tek savaş, Wolf Team'de iki taraf vardı ve her oyuncu bir seçim yapmak zorundaydı. İnsan olmak, yani modern savaşın gerektirdiği silahlara ve teknolojilere güvenmek. Makineli tüfeklerden keskin nişancı tüfeklerine kadar geniş bir cephanelik seninleydi. Ama hızın, dayanıklılığın ve reflekslerin sınanacaktı. Kurt olmak, doğanın en vahşi savaşçısına dönüşmekti. Mermilerden daha hızlı, duvarlardan sekerek ilerleyen, yaklaştığında durdurulamaz bir ölüm makinesiydin. Ama bir kural vardı. Strateji olmadan vahşilik tek başına yeterli olmazdı. Bu denge Wolf Team'i farklı kılan şeydi. Her maç yeni bir hikaye yazıyor, her oyun bir efsanenin doğuşuna sahne oluyordu. Haritalar, arenanın ruhunu belirleyen mekanlar. Her savaşın geçtiği mekanın bir karakteri vardır. Wolf Team'de de haritalar sadece savaş alanı değil, her biri farklı taktiklerin uygulandığı birer savaş sahnesiydi. Taksim Meydanı, şehrin göbeğinde geçen bir savaş. İstanbul'un en ünlü meydanı artık insanlarla kurtların ölümcül kapışmalarına sahne oluyor. İstiklal Caddesi'nde çatışırken ya da ara sokaklarda pusu kurarken dikkatli olmalısın. Çünkü bir köşeden aniden bir kurt çıkabilir. Payne Laboratuvarı, biyolojik deneylerin yapıldığı, karanlık geçmişi olan bir laboratuvar. Burada savaşırken sadece rakiplerinden değil, geçmişin korkularından da kaçmalıydın. Burada kurtlar daha önce hiç olmadığı kadar ölümcüldü. Topkapı Sarayı, tarihin içinde savaş. Bu eski kalenin surları arasında, insanlarla kurtlar arasında inanılmaz taktik savaşları yaşanıyor. Yüksek noktalardan avantaj sağlamaya mı çalışacaksın, yoksa dar tünellerde ölümcül bir kurda mı dönüşeceksin? Silahlar ve karakterler. Savaşın gerçek gücü. Wolf Team, sadece reflekslere değil, silah seçimine ve karakter özelliklerine de bağlı bir oyundu. Oyuncular, farklı silahlar ve karakterlerle oyun tarzlarını belirleyebiliyordu. Makineli tüfekler, yakın ve orta menzilde etkili olan, insan savaşçıların en güvenilir silahlarından. Keskin nişancı tüfekleri, bir anda ölümcül bir atış yapabilen bu silahları kullanabilmek, soğukkanlılık ve kusursuz bir nişan gerektirirdi.
Pompalı tüfekler, kısa mesafede yok edici güce sahip, özellikle dar koridorlarda korkutucu bir tercih. Tabancalar ve bıçaklar, yakın dövüşte hızın ve reflekslerin önemli olduğu durumlarda hayat kurtaran silahlar. Ve unutulmaması gereken bir şey vardı. Kurt formuna geçtiğinde silahların bir anlamı kalmazdı. Artık pençelerin ve hızın vardı ve bu seni bir ölüm makinesine çevirirdi. Wolf Team asla ölmez. Zaman geçti, oyuncular büyüdü, yeni oyunlar geldi. Ama Wolf Team'i bir kez oynayan kimse o heyecanı ve o rekabeti unutamadı. Çünkü burada kazanmak sadece bir skoru yükseltmek değildi. Burada kazanmak bir efsane olmaktı. Ve belki bir gün eski savaşçılar geri dönecek. Klavyeler tekrar alev alacak. Haritalar tekrar savaşın izlerini taşıyacak. Eski dostlar ve rakipler tekrar karşılaşacak. Çünkü Wolf Team bir oyun değil, içimizdeki savaşın ta kendisiydi. Ve kurtlar asla ölmez. Sadece beklerler.